Dudu. Niye geldin kızım? Hı? Biz kahvaltı yapıyoruz anneciğim. Abinin salamından vereyim mi sana birazcık? Şşt, Dudu. Salam vereyim mi sana? Ama salam sana yasak. Ama çok güzel. Vereyim mi? Olmaz. Olmaz. <laughs> Salam mı istiyorsun sen güzel kız? Ha? Şu salamı sana vereyim mi? Ha? Ağzın sulandı değil mi? Sen niye her gün kahvaltı yerine geliyorsun buraya? Ha? Dur. Deniz şundan azıcık böl oğlum. Azıcık böl. Dudu'nun canı salam istemiş. Yarısını tut eline. Al bakalım. Başka da yok. Heh. Başka vermeyeceğim. Bakayım yiyor musun? Yemez mi? Yemez mi? Dudu? Bakayım yedin mi? <laughs> Tombul seni, tombul kız seni. Tamam, başka yok. Salam yasak size. Tamam mı? Sana salam yasak. Bir daha ben kahvaltı yaparken buraya gelip kendini acındırma. Tamam mı? Sonra üzülüyorum. Aşkım. Dudu. Hadi in aşağıya. Hadi başka yok kızım. Hadi in aşağı anneciğim. İn. <laughs> Hadi in, in. Çabuk yavrularının yanına git. Koş, yavrularını dövüyorlar senin. Koş, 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 koş. Hadi in aşağı. Olmaz. Ben burada yerken sen bakıyorsun. Benim boğazımdan geçmiyor. İner misin? <laughs> İn aşağı, in. <laughs> Ya in aşağı, git hadi. Gitmiyor da ya. Git kızım hadi. Yürü, yürü. Aa. Hadi git. Gelme bir daha buraya. Hadi içeri koş. Sakın atlamayı düşünme. Çabuk içeri. Koş. Koş içeri. Hadi koş. Ha, ağzında kaldı salam. Ağzının tadını da biliyorsun yani. Git mamanı ye. Hadi koş kızım. Onlar sana yasak. Onlar kediler yemez. Kediler salam yemez.